Rampasına kadar rahat, Küçükçekmece rampasından itibaren Avcılar istikametinde yoğunluk yaşanıyor.
Bak tam arabanın üstünden geçiyor.
Avcılar, Haramidere aralığında rahat bir şekilde ilerleyeceksiniz ancak Haramidere'den itibaren ara ara doğru bir yoğunluk var.
Bu taraftan bak. Bak.
Sonrasında Edirne istikametine geçiyor.
Oradan camdan bak. Oradan.
Tam ve Edirne istikametinde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü çıkışı Edirne
Bak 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 bak. Polisler falan geliyor. Önden şuradan yine bir yönetici kesimi geliyor.
O neydi?
Bak bak bak, bir sürü polis geliyor.
Bağlantı her iki istikamette rahat açılıyor.
Hangisi o ne?
Basın Ekspres çift yönlü rahat geçilecek.
Polis motosikletleri geliyor.
Ve E3 çıkışı E5 bağlantısı
Birisi geliyor şey.
Kime geliyor?
yoğunluk var. Taksim istikametinde ilerlemek
Geçti ya da geliyor. Çünkü polisler genelde böyle parça parça geçer.
Her istikameti rahat Ankara
Sivil motosikletle geçer, anlaşılmasın polis olduğu diye.
Terazidere dediğimiz yavaşlama Terazidere sonrasında devam etmiş Yeşilçam
Bak köprüye geldik. Denizin üzerinden geçiyoruz. Bakın.
bir yoğunluk yaşanacak. Her iki istikamette. Büyükdere Caddesi. Büyükdere Caddesi Hacı Osman'dan itibaren Maslak istikametine doğru rahat yoğunluk yaşanacak.
Şu taraf Ortaköy.
Maslak sonrası Sanayi Mahallesi'ne kadar yoğunluk geçiyor. Sanayi Mahallesi
Parçalı bulutlu ya.
Ta
Ardından Fatih Zincirlikuyu akıcı.
Eminönü, Ayasofya ve Sultanahmet'in olduğu yer görülüyor.
Taksim istikameti Zincirlikuyu'da aralığı yoğun.
Ayasofya daha net görülüyor.
Sanayi Maslak'a doğru hızlı yoğunluk gelecek.
Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptırdığı Çamlıca Camisi görünüyor.
Marmaris Cumhuriyet Bayrampaşa'da girişinde ara Taksim istikamette ise Otopark'ta biraz yavaşlama var.
Şurada bir kule yaptırmışlar. O kule yoktu. Şu tam köprünün kulesinin yanında. Bak burada da şey.
Alaskan Gazı Caddesi Taksim istikametinde ara ara yoğunluk yaşanacak.
Nereden gidiyoruz?
Özellikle Osmaniye Taksim aralığında
Evet oğlum. Bu tarafta Fatih Sultan Mehmet Köprüsü büyük bir köprü var ileride.
Yüksek istikametinde yoğunluk yaşanmakta.
Gördün mü?
Piyale Paşa Arası Mezarlığa itibaren Dolapdere
Gözde sen bak kızım. Bak o tarafta Görkem'in camından gör.
İstanbul Boğazı'nın Marmara Denizi çıkışı.
istikametine doğru hızlar düşecek. Taksim istikameti akıcı olarak Piyale Paşa Kasırga
Orada da köprü var.
Şurası da Karadeniz tarafı.
yoğunluk yaşanmakta. Vatan ve Millet Caddesi Ulubatlı'dan itibaren Aksaray girişinde ara ara yavaşlama var. Taksim istikametine akıcı Millet Caddesi Çapa'da hızlar düşecek. Çapa Ümit Sanayi'de akıcı olsa da Ümit Aksaray aralığında yoğunluk var. Taksim istikamette devam edecek. Çapa'da biraz hızlar düşecek. Sonrasında Topkapı'ya doğru rahat geçiyor. Caddesi her iki istikamette akıcı. Ordu Caddesi
Ankara'dayız. Ankara.
Ankara'ya giden yol bu ama eski.
İtibaren Aksaray istikametine Aksaray'dan itibaren de Otobanın girişine doğru hızlar düşecek.
Çamlıca Tepesi. Şu önümüzdeki dev gibi kule var.
Sonrasında yatay açışı var.
Yeni yapılmış.
Taksim istikametine yoğunluk Sultanahmet.
Anne gelmemize 8 dakika.